Oyun sektörünü geliştirmek gibi bir vizyonunuz olmadığı için yarrak gibi oyun yapıyorsunuz yani ya. Utanmadan oyun yapıyorsunuz abi para için ya. Ya gidin başka yerden para. Oğlum inşaat sektörüne girin ya. Ya ne oyun yapıyorsunuz abi? Ya böyle rezil edeceksiniz kendinizi. Yapmayın. Abi bu ne ya? Bu ne ne? Yapmayın abi oyun falan ya. Harbi rezil ediyorsunuz kendinizi ya. <laughs> Aman aman kimleri görüyorum. Geliyorlar. <laughs> Ya abi yapacağınız oyunu sikeyim ya. Bu ne abi? Oğlum bunlar kaç saatte bir yere varıyor da bir iş yapıyorlar. Bu ne ya? Ya dalga mı geçiyorsunuz abi? Ya insanın aklıyla dalga geçiyorlar abi. Bu ne şimdi ya? Bu robotlar ne yapıyor? Ne bunların görevi ne? <laughs> Ya Allah Allah. Abi tamam bak robotları geçtik de bu ne ya? Ne oluyor abi? <laughs> Ya hiçbir şey yapmadım. Ya hiçbir şey yapmadım abi, ne oluyor? <laughs> Aa! Hey hey! Nereye gidiyorsunuz? Abi ne oluyor? <laughs> Ya yeminle delireceğim ya. Ya oyun oyun yapmayın abi siz ya.